Şimdi sizlere anlatacağım şey belki de hiçbir kanalda veya hiçbir yerde duymayacağınız bir bilgi içermekte. Biliyorsunuz evsiz adam hakkında bu zamana kadar hiçbir bölümde net bir hikayesine dair bilgi verilmemişti. Ancak bu videoda bu evsiz adamın hikayesine ve çok daha fazlasına değineceğiz. Çünkü bu bölüm öyle sıradan bir bölüm değil. Bu Gumball evreninin en tuhaf, en meta ve en karanlık parodilerden biri olabilir. Bir yandan komedi, bir yandan sosyal medya eleştirisi, bir yandan da acaba bu bölüm aslında gerçek mi yoksa kolektif hayal gücümüzün bir ürünü mü dedirten bir macera. Ve evet, bu bölümle beraber belki de ilk defa Gumball evreninin daha derinlerine iniyor olacağız. Bu noktada aynı zamanda bu bölümde sosyal medyanın metaforu, ebeveynlerin sosyal medyayı nasıl ele geçirdiği ve birçok teoriye dair bilgileri bu videoda sizlere vereceğiz. Ancak sabırlı olun, çünkü ilk defa bu sezonda Elmore tarihindeki farklı bir karakterin hikayesine değinmiş olacağız. Larry hariç. Ve tabii ki de boşluk ve rope teorilerini de gözden geçireceğiz. O yüzden videoya devam et ve bu emeğimin karşılığı olarak da videomu beğen. Bizimkiler Gumball ve Darwin tarihin en yaşlı teknolojisiyle uğraşıyorlar. Öyle bir telefon ki mağara duvarına yazı kazımak bundan daha hızlı. Fotoğraf açmak istersen torunun torununun torununu beklemek zorundasın. Darwin de tabi bu duruma acayip sinirleniyor ki haklı da. Yeni telefon almaları şart ama ortada para yok. Bizim Rich'in aklına yine trade işlemleri gibi tuhaf şeyler gelmiş. Ellerindeki eski tuğla telefon artı annelerinin arabada bulduğu 40 dolar ve eşittir Range'ye yolculuk. Bu noktada Gumball birkaç böbrek satsak olur mu diye acayip bir espri yapıyor ve bu durum bizim Türkiye şartlarında hem komik hem de karanlık bir tarafı var. Tabii ki de sakın denemeyin böyle bir şey, böyle bir şey yok arkadaşlar. Ama olaylar bir noktadan sonra acayip garipleşmeye başlıyor. Range'ye gitmeleri gerekirken kendilerini bir gerçeklik tarikatının ortasında buluyorlar. Orta yaşlı, gözleri dönmüş bir adam açgözlülük yüzünden gerçeği göremiyorsunuz diyor ve onlara dünyanın hakikatini gösterecek gözlükler takmaya çalışıyor. İşte bu evsiz adamın hikayesi de tam da bu noktada başlıyor. Gözlükleri takınca gördükleri şey medya manipülasyonları, sosyal medya bağımlılığı, komplo teorileri. Ama Gumball, biz internetin içinde büyüdük, bunlar bize eski haber diyerek konuyu kapatıyor. Darwin ise tamam ama yeni telefon olayı ne olacak diye en haklı isyanlardan birisini yapıyor.
İşte asıl olay burada patlak veriyor. clickapp diye bir uygulama var. Tıpkı Elmore Plus gibi beyinleri kemiren türden bir şey. Ama Elmore Plus artık yaşlılar kulübü olmuş, kimse takmıyor. Tıpkı Facebook gibi. Yani şu an bu videoyu izleyen yaşları bilmiyorum tutuyor mu da bizim yaklaşık olarak bir 15 sene önce Facebook aşırı popülerdi ve gençler arasında çok fazla kullanılırdı. Ancak zaman geçtikçe Facebook'un popülerliği düşüp Instagram, TikTok ve diğer platformlara geçmeye başladık. Ama bu noktada Facebook'a daha yaşlı kesim, yani daha orta ve üst kesim Facebook'a daha yeni geçtiği için bildiğin Facebook oranın malikanesi gibi oldu. Daha çok yaşlıların kullandığı bir yer. Eminim ki anne babanız varsa ilk kullandığı uygulama ne Instagram'dır, ne TikTok'tur, ne de YouTube'dur. Direkt olarak Facebook'la başlamıştır. O bütün ipe sapa sığmaz şeyler de bu Facebook'tan çıkıyor zaten. Neyse, konuya dönecek olursak da ve bu uygulamanın yaratıcısı ile tanışıyoruz. Elmore Plus'ta çalışırken kompuça kafasıyla dünyanın en bağımlılık yapan algoritmasını yazmış. Sonra işten kovulmuş, yatını adasına çarpmış, iki kez insanlığı batırmış bir adam. Şimdi ise kuleyi patlatıp interneti keselim diye plan yapıyor. Bu uygulamanın yaratıcısı olan bu mucit aslında Rob tarafından manipüle edilmiş bir piyon olabilir. Rob'un amacı biliyorsunuz ki clickapp'i kullanarak Elmore'daki anomalileri ortadan kaldırmak, yani Gumball'ı boşluğa geri göndermek olabilir. Mucit kendi yarattığı uygulamanın kötü etkilerinden kurtulmak için ise cep telefonu kulesini yıkmak istiyor. Şöyle bir bilgi hatırlatalım. Çok eski sezonlarda Rob'un boşluktan kurtulabilmek için aslında normalleşmemiz gerektiğini, yani dış dünyayla bir olmamız gerektiğine dair bir gönderme yapmıştı. Bu noktada şunu anlamamız gerekiyor. Eğer bizler şu anki gibi, yani biz dediğime bakmayın Gumball ve Darwin gibi clickapp gibi uygulamaları kullanarak günümüzdeki TikTok ve Instagram'daki o saçma sapan challenge videolarına dahil olarak belki o anomalileri yok edebiliriz mantığıyla bir plan yapmış olabilir. Yani aslında bu evsiz adamı kovan kişinin patronu belki de Rob olabilir. Çünkü amacı insanlığı dış dünyayla bir hale getirebilmek. Ve böyle yaparaktan TikTok, Instagram gibi platformları kullanaraktan, daha doğrusu benzerlerini kullanaraktan ve oradaki challenge'ları, hashtagleri veya işte ne bileyim aklınıza ne geliyorsanız ipe sapa sığmaz saçma sapan videoları yaparaktan belki dış dünyayla bağlantı sağlayabiliriz. Sizin bu konu hakkındaki fikir ve düşünceleriniz neler? Yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü bu teori bence çok daha derin yerlere gidebilir. Gumball ve Darwin bu amcayı karıp kuleye tırmanıyorlar ama patlama planı yetersiz. Tam her şey bitti derken Darwin eski telefonunun yavaşlığını hatırlıyor ve o efsanevi 65 yılda indirme yapan cihazı kuleye takıp indirmeyi başlatıyor. Sistem çöküyor ve Elmore kurtuluyor ama Bu kurtuluş kısa sürüyor. Anne Watterson geliyor. Diyor ki ben de clickapp'e katıldım. Yeni trend çocuklarını tehlikedeyken görmezden gelmek diye. Baba ve diğer ebeveynler de bunu hashtagliyorlar. Darwin her sosyal medya platformunun sonunu getiren şeyin ebeveynlerin oraya girmesi olduğunu söylüyor ve evet, Elmore eski haline dönüyor. Sadece kurban listesi yenileniyor. Yani eskiden gençlerdi, şu an ise direkt olarak yaşlılar. Ve farkında mısınız bilmiyorum ama genel olarak günümüze o kadar çok gönderme yapılmış ki. Yani o TikTok'taki Reels'lar, challenge'lar, işte efendime söyleyeyim insanların izlenebilmek için yaptığı videolar, ya o kadar saçma şey var ki. Yani resmen günümüz sosyal medyasının eleştirisi olmuş. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ama teorilere geçmeden önce de videoyu beğenirseniz harikulade olur. Teorilere gelecek olursak da Reddit'te bununla alakalı çok güzel şeyler var. Clickapp aslında Instagram, TikTok birleşimi gibi bir şey. Gençleri tüketen ama sonunda yaşlı nüfusun eline düşen bir platform metaforu. Kombucha içen programcı karakter ise Silikon Vadisi'nin startup çılgınlığının parodisi. Kule sahnesi ise Matrix'teki makinelerin fişini çekme temasının komik versiyonu. Finalde ebeveynlerin katılımı her nesilde genç kültürün nasıl öldüğünü gösteren döngüsel bir şaka. Ve böylelikle Elmore tarihinin bu evsizin hikayesine dair ilk defa bir hikayesini ve arka plana dair bir şeyler öğrenmiş olduk. Evet, bu bölüm yine de metafor olarak eleştirisel bir bölümdü. Ancak yine de sosyal medyaya değinmesi, günümüzdeki yapılan saçma sapan videoların çekilmesinin ve bu challenge'lara dahil olan herkesin ne kadar dışarıdan aptalca gözüktüğünü göstermesi bize çok güzel bir şekilde eleştiri sunmuş. Ama aynı zamanda Elmore tarihindeki evsizin hikayesini de öğrenmemize vesile olmuş. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın ve daha fazla video için de kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve en önemlisi teoriler için ise Discord sunucuma gelebilirsin. Daha fazla video için ise beklemede kal ve hoşça kal.